Gerçekten yetti artık. Ben sana harita bakıyorum. Harita bakmak için hizmet veriyorum. Beni arıyor. Diyor. Bana diyor TOKİ'den ev çıkacak mı diyor. Ya bana bunları sormayın artık ya. Astrolojiyle bunun ne ilgisi var? TOKİ'yle ne alakası var astrolojinin ya? Ben sana diyorum ki ruhun diyorum, tekamül diyorum, bir şeyler anlatıyorum. Geliyor bana diyor ki TOKİ'den ev çıkacak mı diyor. Ben bu işi yapmak istemiyorum artık. Ben ben anlaşılmıyorum ben. Kimse anlamıyor beni. Doğum haritasını açtırıp diyor ki bana kaynanamla diyor. Aramız düzelecek mi diyor yine diyor. Aramıza girecek mi diyor kocamla. Ben artık ben bıktım, ben gökyüzüne bakıyorum, gökyüzü bana bakıyor. Gökyüzüne bakıyorum, gökyüzü bana bakıyor. Diyorum ne diyeyim. Diyor ki siktir et. Ama edemiyorum, para verdi. <sighs> Çok zor astroloji.